Herkese merhaba arkadaşlar. yirmi dört Şubat Perşembe günü iddaa tahminleriyle Genco Bey kanalına hoş geldiniz. Bugün Avrupa Ligi ve e, Konferans Ligi ile son on altıya kalan takımların eşleşmesi var. İlk karşılaşmalarını oynadılar. E, ilk karşılaşmaları Perşembe günü yine e, gerçekten çoğu e, düz biten bir karşılaşma oldu. Biz de full çekmiştik. Arkadaşlar UEFA Ligi, Şampiyonlar Ligi, özellikle UEFA liglerindeki karşılaşmalar bazen çok ters köşe olabiliyor. Bazen de e, gerçekten skoruna kadar gelebiliyor. O yüzden bunlara e, çok güvenmek de gerekmiyor. Biz yine e, tahminlerimizi vereceğiz. Bu arada dün full çektik arkadaşlar. Çarşamba günü e, tahminlerimize, Şampiyonlar Ligi tahminlerimizde e, dinleyen ve izleyen arkadaşlarımız olduysa şöyle bakalım. E, dün ideal kuponumuz Fulham Peterborough dört buçuk altında bir vermiştik. Benfica'ya da iki buçuk üst verdik ve iki üç gol tahminlerimiz iki gündür geliyor. Onlar da üç yirmi oranından kazandık. Hatta ondan önceki günde yine iki üç gol tahminlerimiz geldi. Başarılı oldu. Oynayan arkadaşlarımızı, katıl dostlarımızı tebrik ederiz. Sizler de Genco Bey katıl ailesine gelmek isterseniz e, açıklamalar kısmında e, katıl linkini bırakacağım. Oradan tıklayarak gelebilirsiniz. Hemen tahminlere hızlı bir şekilde geçelim arkadaşlar. Videoyu çok uzatmayayım. Genco Bey Instagram hesabında kesinlikle takip etmenizi de öneririm. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Oradan çünkü duyurularımı da yapıyorum. İlk karşılaşmamız yirmi kırk beşte başlıyor. Dinamo Zagreb Sevilla karşılaşması. Bu karşılaşma tabi ilk karşılaşma üç bir bitmişti. Ee, Sevilla'nın galibiyetinde. Ben bu karşılaşmada yine kontrolün Sevilla'da olacağını düşünüyorum. Ve e, çok gol çıkacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Zaten bir seksen iki oranı var baktığımızda. Ben burada e, Sevilla'nın bir galibiyeti olabilir ama burada ben iki buçuk alt tercihini sizlere önereceğim. Burada maçın alta gideceğini düşünüyorum. Dediğim gibi yani Sevilla gol atıp geriye yaslanacağını düşündüğüm için burada en fazla olursa bir sıfır iki sıfır olur. Yani çok bir e, Zagreb'den çok da bir gol beklemiyorum. iki buçuk gol altını sizlere öneriyorum. Yine bugün mislilerde dikkat etmenizi e, öneriyorum arkadaşlar. Hafta sonu daha çok güvendiğim kombinler olacak. Dediğim gibi UEFA Ligi gerçekten e, sürprizlere açık. Yani bir bakarsınız hepsi düz gelir, bir bakarsınız e, tüm üstler beklenilen maçlar altta kalır. O yüzden Mislileri çok yüksek tutmamakta fayda var. Diğer bir karşılaşmaya geçelim. Maccabi Tel Aviv P S V Eindhoven karşılaşması. Bu karşılaşmada da P S V Eindhoven e, kazanmıştı bir sıfır. bir altmış beşte oran açılmış deplasmanda. E, şöyle baktığımızda kadroda da P S V'de birkaç tane eksiklik var ama e, burada ben Maccabi Tel Aviv'in evinde olması nedeniyle biraz daha önde oynayacağını düşünüyorum. P S V'ye karşı da hatta gol de bulabilir. E, P S V zaten karşılık verecektir. Bu, burada benim tercihim iki buçuk gol üstü olacaktır arkadaşlar. bir altmış oranı var. E, değerlendirebilirsiniz. Burada bir Maccabi Tel Aviv sürprizi de çıkabilir. Ama dediğim gibi e, burada ben e, gollere gideceğim. iki buçuk gol üstünü sizlere öneriyorum. Zaten UEFA Ligi'nde, Konferans Ligi'nde tarafa gitmek de çok mantıklı değil. Bu arada buraya kadar dinlediyseniz beğeni ve sizlerin de değerli yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Ee, beni gerçekten memnun eder. Diğer bir karşılaşmamız Rangers Leicester City. Ee, Rangers ilk karşılaşmayı farklı kazandı ama e, burada Rangers e, bence e, o kadar gol yiyeceğini düşünmüyorum. Evinde oynuyor bu karşılaşmayı da. Leicester City ise e, tam kadro gelir mi? Burası çok önemli arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bazı takımların e, hedefleri var. Kimisi e, kendi ligini önemsiyor. Kimisi Şampiyonlar Ligi'ni, kimisi de UEFA Kupayı önemsiyor. Mesela Premier Lig'de Premier Lig kupasını kaldırmak Şampiyonlar Ligi kupasını kaldırmak kadar önemli arkadaşlar. O yüzden e, analiz yaparken bunları da göz önünde bulundurmak gerekiyor. Leicester City'de tabii ki UEFA önemli ama e, hedeflerini tam bilemeyiz. Burada yedek kadroyla da çıkabilirler. O yüzden burada ben e, herkesin üst beklediği bir maç. E, orası kesin. Ama ben e, burada alt tercihini önereceğim. Yani hatta şöyle de bir e, tercih sunacağım. Rangers e, evinde fark yemeyeceğini düşünüyorum. Burada bir kırk iki oranı görüyorsunuz. iki fark yemez. Sizlere ilk önerim bu olacak. İkinci önerim ise e, üç buçuk gol altı olacak arkadaşlar. dört tane gol çıkacağını düşünmüyorum. E, bu şekilde kuponlarınıza değerlendirebilirsiniz.
Son karşılaşmamız P A O K Midtjylland karşılaşması. Yunanistan ve Danimarka ekipleri birbiriyle karşılaşıyor. Ee, burada e, P A O K evinde farklı galip gelmek isteyecektir. İlk karşılaşmada etkisiz oldu. Ee, önde oynayacaktır. Ee, erken gol bulup en az bir veya iki gol bulmak isteyecektir. Ama burada da geride açık vererek Midtjylland'ın ne kadar hücumlu futbol oynadığını biliyorsunuz. Burada da Midtjylland'da gol bulacağını düşünüyorum. Ben bu karşılaşmada üste gittim arkadaşlar. Şöyle baktığımızda oranı da iyi. bir doksan üç oranı var. Gayet de güzel bir oranı var. Yani bir buçuk üstü yine ideal kuponlarda değerlendirebilirsiniz ama ben burada e, karşılıklı gol var da olabilir tabii ki de. Çünkü iki taraftan da gol bekliyorum. Onun oranı bir yetmiş üç ama üste giderseniz tek başınıza bile oynayabilirsiniz P A O K Midtjylland karşılaşmasında. Tahminlerim bu şekilde arkadaşlar. Kuponlarıma katıl grubundan saat yirmide veririm büyük ihtimal. yirmi kırk beşte başlıyor. yirmi üçte başlayan karşılaşmaları da değerlendireceğim. Onları da yine veririm. Bugün V I P'ye skor tahmini vermeyebilirim. Akşam daha detaylı bakacağım. Özellikle de oran analizi yaptıktan sonra son tahminlerimi yapacağım. Dün yine kazandırmış olduğum bu iki kuponu e, saat maç başlamadan yarım saat önce paylaştım. Bugün de yine o şekilde yapacağım. Çünkü oran analizi de üzerinde çalıştığım için e, dün full çektik. Bugün de umarım şans yanımızda olur. Hepinize şimdiden bol şanslar dilerim. Abone olmayan arkadaşlar da abone olsunlar. E, her gün video atmaya devam ediyorum. Yorumlarınızı da bekliyorum. Gerçekten yorumlarınız da çok güzel. Çok teşekkür ederim. Beni motive ediyor. Hepinize şimdiden bol şanslar dilerim.